Herkese selam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, 7 gün kalmış sonbaharın gelmesine. Yer altındayız. Bir iki kişi yaz hakkında sorular sormuştu önceki videolarda. Daha doğrusu yer altında nasıl hayatta kalacağımıza dair. Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Mutlaka bir tane çadır kurmanız gerekiyor. Bir tane tencere, bir tane buzdolabı yeterli. Getirebiliyorsanız yanınızda yemek getirin. Burada avlanmak çok zor değil. Örümcek avlayabilirsiniz. Haritayı keşfetmelisiniz. Hemen bakalım haritamıza. Gördüğünüz gibi boş vakitlerinizde dolaşabilirsiniz. Yanınızda et yoksa tavşanların yanında dolaşıp oradan havuç toplayabilirsiniz. Kurtlar saldırırsa da bu yeraltı kurtları biraz acımasız oluyor. Bakın şuraya taşlar dökülmüş. Şu bölgede. O taşların etrafında dolaşarak kurtların size teker teker saldırmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu videoda eğer kurtlar saldırırsa göstereceğim. Şimdi gereksiz eşyaları yanımda taşımamak için önce biraz sandık yapalım. Biraz bende eşya değerlendirme merakı olduğu için. Bu arada oyuna yeni bir event geldi. Terraria isimli oyundaki bazı skinler geldi. Onları da size göstermeye çalışacağım. Bu videoya yetişir mi bilmiyorum. İki tane yeni boss geldi. Aslında bir boss'un iki versiyonu var. Ben Terraria oynamadığım için şimdi ismini tam bilmiyorum. Göz şeklinde iki versiyonu var. Ondan dövüşüyorsunuz. Arkadaşlar bana bu konuda bilgiler verdiler sağ olsunlar. Yani onlarla da dövüşmeyi planlıyorum yukarı dönünce. Açıkçası ben yukarı çıkınca Birger ve Dragonfly'ı kesmeyi düşünüyorum. Ufak ufak oyunu sona götüreceğim. Yani videolar yavaş geliyor, farkındayım. Fakat aklımda, merak etmeyin. Yani en sonda biz Fuel Weaver ve şeyi keseceğiz. Neydi o yeni gelen boss var ya, Gestaltları kullanan. Ay Adası'nda dövüştüğümüz. Neydi? Şimdi adı aklıma gelmedi.
Kusura bakmayın, hatırlayamadım. O boss'u da keseceğiz uzun vadede. Ayrıca yeni bir edit sistemi üzerinde çalışıyorum. Daha tam oturtamadım. En kısa zamanda onu da aktif hale getireceğim. Çok yapacağım dedim biliyorum ama affınıza sığınarak aynı zamanda işimle de uğraşıyorum. Bir esnaf olduğum için günün her saati müsait olmayabiliyorum. Fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Bu arada beni izlemeye devam ettiğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi hemen bir sandık yapalım. Lüzumsuz eşyaları sandığa koyalım. Evet. Karışık dizmişim. Ya bunu da bir sistematik hale getirmeye çalışacağım. Taşlar şurada dursun. Çok fazla var. Ardından taş yağacak bir kaskım var. Karnımızı doyuralım. Canavar için de yok ama. Aa, bakın. Videoya uzun süre ara verdiğim için buraya ben taş dökülmesine izin vermişim. Ah, şimdi. Aslında şuraya küçük bir sistem yapayım o kurtları kesmek için. Kurtlar saldırırsa da göstermiş olurum. Yakınlarda normal örümcek yuvası var mıydı ya? Aşağıda var. Biraz örümcek keseyim de köfte yapayım. Şimdilik gel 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 arkadaş gel. Evet, yemeğimiz pişerken boş durmayalım. Biraz gideyim örümcek keseyim. Bir tarafta. Yeşil mantar. Aynı anda oynadığım birden çok save'im olunca hangi haritada ne yaptığımı hatırlayamıyorum. Açıkçası bunu da YouTube videosu çekmek için ayırdığım için bunu kayıt yapmadan hiç çekmedim. O yani oynamadım. Çok pardon. Unutabiliyorum.
Merhaba. Merhaba. Canavar eti lazım ya. Uhu. Fiyasko show. Gel bakalım. Yani tuzak yapıp gelecektim buraya. Kaç. Al şunu. Aradan aradan. Neyse biraz fazla vuruş yedim, kusura bakmayın ama kestim. Yuva 3 olmuş mu? Henüz olmamış. Şimdi vursam bundan sarı örümcek çıkar. Ona vakit harcadığıma değer mi? Keselim ya. Gel. Zıpla bakayım. Neyse. Hiç yoktan 3 tane canavar eti. Canım gitti ama kaskım olduğu için çok durumum sıkıntılı değil. Ya bir de solo oynadığım için kaynak sorunum yok. Solo oynamanın en iyi yanı bütün kaynaklar size ait. Şimdi şunu buraya bırakayım. Altın şurada dursun. Taş ikisinde de var. Şöyle yapalım. Tamam. Ben niye kalıcı ateş yapmamışım? O zaman taşım yokmuş herhalde. Hangisi? Aa, varmış ki cebimde. Hangi? Yeni bir skin gelmişti. Aa, o yeni gelen skin. Ha, o şey skin'i. Şunun skin'i pardon. Dişli mi yapayım? Hadi dişli yapalım ya. Tamam. Cebimde hazır ateş bulunsun. Tamam. Köfte yiyelim. Tamamdır adamım, doyuracağım karnımı. Şimdi yeşil mantarı değerlendireyim. Sağlığımı 15 fena değil. En güzel çadırda uyumak da işim var. Kurtlar için savunma hattı yapacağım kendime. Biraz iyileştirici merhem mi yapsam?
Hemen bakalım. Bu arada hiç meşalem var mı? Zırt pırt meşale yapmayayım. Of. Küle ihtiyacım var. 11 tane kül lazım. Peki. Dal yakmayayım. Dalım azmış. Sama. Şunun yarısını yakalım. Yarısını. Dur bakalım. Bakalım gelecek bölümde açacak mısın? Şu uçmasını alayım. Ben merhemimizi yapalım. Ceplerim doluymuş, o yüzden almıyormuş. Nasıl merhem yapmayı bilmiyor muyum ben? Ha, bilim makinesi istiyormuş, yapayım ya. Altınım yeter herhalde. Tamam, dur, skin koyalım ya. Ne bu? Hiç yoktan iyidir. Klasik skinleri kullan. Normal Don't Starve'da klasik skin'i yeterince kullandım. Evet. İyileştirici merhemimizi yapalım. Tamamdır. 8-8 iyileştireceğini 20-20 iyileştirsin. Şimdi odunum var. Light bulb'um var. Ben kendime şuraya bir domuz evi yapmış mıyım ya? Yapmamışım. Bu arada bu neyi gösteriyor? Uyku tulumu. Dursun bakalım ya. Şimdi asıl yapacağımız işi yapalım. Kendime kurtlar için bir savunma düzeni yapayım. En basit çözüm. Hani katlamakla uğraşmayayım diyorsanız 3-4 tane kurdu. Aradan geçemez. Tamam. İlk fırsatta bir buffalo eğitmem lazım. Bu işler buffalo ile çok kolay oluyor. Aslında yeni bir karakter geldi biliyorsunuzdur. Neydi adı? Wanda. Wanda'nın bir sürü ışınlanma teknikleri falan var. Bir ara Wanda ile oynayacağım açıkçası. Oynaması zor ama bir sürü orijinal özelliği olan bir karakter. Dürüst olayım, ben pek sevemedim.
Yani evet, gerçekten çok cool bir karakter. Ama yani oturup da bir babaanneyle oynamak. Gerçi o kadar yaşlı değil ama sonuçta yaşlanıyor, gençleşiyor ya. Ben tipini pek sevemedim. Hani cinsiyet ayrımcılığı gibi olmasın. Ya zaten Wickerbottom var yani. Yaşlı bir saatçi yap. Mesela benim babam saatçi. Yaşlı saatçi bir amca olmasını tercih ederdim. Ama herhalde cinsiyet eşitliği olsun, güçlü bir karakter bayan olsun diye yaptılar. Saygı duyuyorum ama ben açıkçası yaşlı bir saatçi amca olmasını tercih ederdim. Yani burası yeter ya. Bu taşlar dursun. Bunlar taş stoğu olarak dursun. Şimdi kurtlar geldiği zaman ne yapacağım? Artık kurtlar ne taraftan geliyorsa şöyle şunun etrafından dolaşacağım arkadaşlar. Kurtları tek tek yanıma çekip tek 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 kurdu kayıtlamak çok kolay. Kayıtlayıp keseceğim. Buyurun size et, canavar eti. Her kurttan yanlış hatırlamıyorsam 4 tane düşüyor. İşte şu ışık veren meyveden düşüyor. Ondan da köstebek yakalayıp şu köstebek şapkasından yapacağım. Ondan da Ruins'i komple açacağım. Yani planım o yönde. Kurtlar gelirse bu kayıtta eğer size gösteririm. Şimdi biraz odun yakalım mı? Odunumuz var. Evet. Şimdi. Ya var ya, Walrus Tam O'Shanter çıkmadı. Bir de Stardew Valley oynamaya alışmışım. Karakterin acıkmasını hep göz ardı ediyorum. Stardew'de acıkmak yok, çürüme yok. Bir ara Stardew hakkında da video çekmeyi planlıyorum. Mavi mantar. Özlemişim ya Don't Starve Together oynamayı. Sabah oldu ha. Aslında ben kendime bir tane şey yapayım ya. Merhaba, merhaba. Geliniz 400 can. İki tane sarı örümcekle dövüşmek gibi. Ay babaannene olurken çekeyim ya. Of. İyi. Neyse. Neyse. Can durumum nasıl, çok da kötü değil. Walking cane'im nerede burada? Köftemi yiyeyim.
Tek başına oynamanın iyi yanı özgürlük. Kötü yanı her işi kendiniz yapmak zorundasınız. Ama bu benim tercihim. Daha önce çok kötü tecrübelerim oldu. Artık solo oynuyorum. Ah, 5 gün kaldı. Güzel, çekici bir şapka yapalım değil mi? Heyt be, şekil şekil. Hastayım bu skine. <laughs> Şimdi ben niye çit yapmasını bilmiyorum. Olmaz. Ben abi şunu seviyorum ya. Düz adam. Sabri. Tamamdır. Dursun. Efendim sen de dur. Daha yeni iyileştirici merhem yaptım. Yapsam mı ya? Orada duracağına. Evet. 1, 2, tamam. Kurtlar geliyor sanırım. Sifon çekme sesi mi duydum? Evet, kurtlar geliyor. Duyacaksınız birazdan. Sifon çekme sesi geliyor. <laughs> Hissediyorum, hissediyorum. Gelsinler. Gelsinler de arkadaşlara gösterelim kurtları nasıl öldüreceğiz. İyileştirici merhemimiz. Tamamdır. Evet. Gulu gulu gulu. Ne kadar ürkütücü ses ya. Iıı. İnsanın tüyleri ürperiyor. Şuraya bir tane kalıcı ateş mi yapsam? Lambam var aslında da. Tamamdır. Hiç yoktan. Kaynağım var ya, boşver. Hadi. Kesin şunlara takılacaklar da neyse. Silahım var. Yedek kask yapalım. Kaskım var. Aa, silahım biterse ne yapacağım? Baltayla mı kes? Hayda. Şaka gibi. Herkes benim bir parçamı istiyor. Daha hala mantarını toplayacağım diye uğraşıyorum. Benim bu pintilik <laughs> hakkında bir şey yapmam lazım. Dalım yok, o yüzden mızrak yapamıyorum. Ya yeter herhalde ya. E hadi gelecekseniz gelin. Sifoncular sizi.
Merhaba. Sipariş verdiğimiz etler geldi arkadaşlar. Biraz sonra afiyet diyeceğiz. Ah, ay ödüm koptu be. Çok güzel ölüyorlar ya. Evet. Çekicimizi atalım. Küreğimizi atalım. Önce hanginizi keseyim? Çocuklar. Gel bakayım evladım. Gel. Gel ya. Hah. Gel. Hadi. Hah. Ah Charlie, ah, dikkatimi dağıttım. Kaç tane kaldı? Onda ne diye topladıysam. Neyse. Bakalım bu Tentacle Spike yetecek mi? Yetmezse baltayla kürekle girişirim yani. Zaten bir tane kalmış. Hadi bebişim. Evet. Yer altındaki bütün sorunlar bitti gördüğünüz gibi. Bu kadar kolay. Ufak bir hazırlık sadece. Bakın Antlion'ın döktüğü taşlar yer altındaki kurtlardan kurtulmamızı sağladı. Şekil şapkamı da taktım mı? Ne kadar yakışıklı oldum değil mi? Canımı da doldurdum mavi mantarla. Şimdi bunu da kurtların anasına buraya bırakalım. Midemizde yaşayacaklar. <laughs> Neyse. Akıl sağlığımızın içine oruken çektikten sonra ne yapalım? Şunları koyalım. Köstebek yakalamak lazım. Köstebek, köstebek.
Charlie elini uzatmadan ben uyuyayım. Evet. Yani yer altında yaşamak yazın özellikle yukarıdaki sonbahar gibi çok rahat. O yüzden yazı yer altında geçirmek gerçekten güzel. Ha. Bir yazı sadece antlin'i kesmek için yukarıda geçirmeyi planlıyorum. Onun dışında hep yer altındayım. Aslında yer altında daha da çok durmak lazım. Ne oldu? Ay ödüm koptu. Haçın içindeki şey çürüdü. Light bulb çürüdü. Ay ödüm koptu ya. Neyse, bu videoyu bugünlük sonlandıralım. Yani ufak bir yer altında hayatta kalma videosu olarak düşünebiliriz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Saygılar.